Hoş geldiniz. Bugünkü yemeğimizin amacı Polatlı Belediyespor'un başarısı. Kendileri uzun süredir bu başarılara imza atıyor. Biz de onlarla beraber olmak istedik. Futbolu sevmek lazım. Severken de desteklemek lazım. Demek ki futbolcularla çok güzel bir ambiyans yakaladı ki başarılara imza atıyor. Önce Ramazan Başkanıma, sonra da futbolcu arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.
Hem aile olarak hem de şirketimiz Ahi Tohum Tarım Ürünleri olarak her zaman sporu destekleyen ve sporun yanında olan bir aileyiz, bir firmayız. Polatlı 1926 Belediyespor'da bu bağlamda gerçekten iyi işlere imza atan, başkanıyla, yönetimiyle, taraftarıyla bir ekip. Biz de onun yanında olmayı istedik ve her zaman da desteklemeye devam edeceğiz. Başarıların devamını dileriz.
Sonra Ahi Tohum Sevgi Hanım, Cihangir kardeşimiz maç sonu yemeğimizi verdi. Kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.